Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta arkadaşlar yapı kapışmaları oynayacağız ve yanımda Fındık Bebek var. Bebek hoş geldin.
Merhaba babacığım, hoş bulduk. Bugün seninle birlikte yapı kapışması oynayacağız.
Aynen öyle, bugün seninle yapı kapışması oynayacağız ve oylarımızı da verecek insanlar da gördüğünüz gibi burada. Alper ile Fakir.
Alper hakkaniyetli bir şekilde veriyoruz oyları, tamam mı kardeşim?
Kardeşim ben zaten hakkaniyetli veriyorum.
Arkadaşlar sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenmeyi ve kanalıma beğenin. Hadi bakalım deadpies ailesi, hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Fındık Bebeği seviyor musunuz, yorumlara yazın.
Evet ya, yazın yorumlara ne olur şunu sesli yazın.
Tamam tamam yazarlar, merak etme. Arkadaşlar şimdi o zaman birazdan kuramızı çekeceğiz ve bakalım ne gelecek. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi butona basıyorum, hop bastık, bakalım ne geldi. Kamp geldi, vay canına. Tamamdır, kampla alakalı yapı kapışmasına başlıyoruz.
Tamamdır, göreceksin seni fena bir şekilde benzeteceğim, göreceksin.
Onu birazdan göreceğiz Fındık Bebek. O zaman başlıyoruz.
Başlayın.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yerimize geçtik. O zaman kamp yerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Tabii ki ne olacak arkadaşlar derseniz güzel güzel ağaçlar dikeceğim. Orman ağacımı diksem, ladin fidanımı. Güzel bir kamp yeri yapacağım arkadaşlar buraya tabii ki de. deadpies ailesi bu arada bugün Fındık Bebeği tabii ki de troll yapacağız. Biliyorsunuz bizim yapı kapışmalarımız hep trollü olur. Evet ağaçlarımızı gördüğünüz gibi böyle ağaçlar dikeceğim arkadaşlar. Bakın şuraya da bir tane dikelim mesela arkadaşlar. Hop bir tane de buradan şöyle. Tamamdır. Şuraya da bir tane dikiyorum arkadaşlar. Hop tamamdır, buraya da bir tane şöyle ağaçlarımızı dikelim şöyle kamp yerimiz için arkadaşlar. Acaba Fındık Bebek neler yapacak onu merak ediyorum ben ya daha çok arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Fındık Bebek fazla ben build yapabileceğini düşünmüyorum bence. Beni geçemez arkadaşlar. Tamamdır. Buraları böyle yapıyorum gördüğünüz gibi. Ulan var ya fena olacak, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Harbiden fena yapacağım. Yani benden demedi demeyin arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Hop tamamdır arkadaşlar. Şurayı da şöyle büyült. Tamam güzel. Evet arkadaşlar buraları da şunlardan da şöyle koyuyoruz deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir tane daha buraya böyle koyduk. Şunu da şöyle büyütelim. Bir tane daha buraya böyle koyalım arkadaşlar. Şöyle hop hop tamamdır arkadaşlar. Güzel. Gördüğünüz gibi fena bir şekilde arkadaşlar böyle güzel güzel yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya da bir tane şundan şöyle koyalım. Şöyle tamamdır. Hop bu da güzel oldu. Buraya da bir tane ağaç koyuyorum. Arkadaşlar var ya fena olacak eminim. Buraları da şöyle arkadaşlar bir yeşillendirelim bakalım ya. Allah Allah bu nedir böyle ya? Şöyle tamamdır. Burası gördüğünüz gibi kamp alanımız oldu arkadaşlar. Tabii ki kamp alanımızın şöyle bir bloğunu birazcık değiştirebiliriz. Mesela arkadaşlar şu aradan bir tane su aksa ne olur ki? Bence gayet güzel olur arkadaşlar. Şöyle şu aradan bir tane şöyle su aksa arkadaşlar. Tamamdır. Bakın buradan böyle bir tane su akıtıyoruz gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi burayı da böyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gitsin su da böyle. Tamamdır. Bu suyu da buraya da suları dolduralım şimdi. Şöyle tamam güzel. Bakın evet sularımızı da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor var ya deadpies ailesi. Ben size söyleyeyim var ya birinci olacağım net.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yayı böyle kapatıyorum. Tamamdır, bu yaşı bizim kamp olacak deadpies ailesi. Bakın şimdi bunu böyle koydum. Tamamdır, gördüğünüz gibi bu yaşı kamp ayarı nasıl ama güzel değil mi? Ben gördüğünüz gibi mavi bloktan kamp yapacağım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şuradan da şöyle bir tane çıkartalım. Şuradan da bir tane şöyle çıkartıyoruz. Arkadaşlar fena oluyor var ya, ben size söyleyeyim, ben kazanacağım. Göreceksiniz. Göreceksiniz arkadaşlar, ben kazanacağım. Tamamdır, bu yayı da böyle yaptım. Tamam, çok güzel oluyor ya. Kamp tam bir kamp iyi oluyor vallahi billahi var ya. <laughs> Çok beğendim vallahi ben. Şöyle bence güzel oldu. Şuradan da şöyle bir tane çitin diyeyim şöyle. Tamamdır. Gördüğünüz gibi fenalık fenalık. Şuraya da bir tane şurayı kapat. Tamam. Şöyle. Evet, bu yere bir tane yatak koyacağım arkadaşlar. Mavi yatak. Ben maviyi seveyim. <laughs> Şuraya bir tane de kamp koyuyorum şöyle. Tamam, bu yere de bir tane şöyle oturmak için yerler koyacağım. Dur bir dakika. Bir tane bu yere koyuyorum, bir tane de bu yere. Tamam, bence güzel oldu. Siz de nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı biraz daha şöyle büyütüyorum arkadaşlar suyumuzu. Tamamdır. Sonuçta burası bir kamp yeri değil mi ya? Şöyle büyütelim arkadaşlar suyumuzu. Tamam, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi kamp çadırımızı nereye kuracağız derseniz suyun yanına kuracağım arkadaşlar. Bakın şimdi buraya arkadaşlar tentemizi alalım. Tente ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki de kamp çadırı. Bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya 3 kişinin kamp yaptığı bir çadır yer yapacağım buraya arkadaşlar ben. Tamamdır. Şöyle bir tane daha geriye kurarsak daha güzel olur. Bir tane de arkadaşlar şuraya şöyle koyarsak aynen öyle arkadaşlar. Var ya fena oluyor arkadaşlar. Tamamdır. Ortaya bir tane kamp çadırı kuruyorum. Ay kamp çadırı diyorum arkadaşlar. Kamp ateşi kuruyorum yani gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bize de şöyle tamamdır bakın. Hop şöyle şöyle bakın. Buraya da şöyle bir tane arkadaşlar dur böyle yapalım. Aynen öyle dur. Yanlış oldu. Tamamdır. Gördüğünüz gibi burası da arkadaşlar böyle oturup böyle suyu izlemek için, balık tutmak için yerler. Arkadaşlar tabii ki kampımızda ateşimiz vesaire arkadaşlar ya suyumuz olması lazım. Ay suyumuz diyorum ya, ışığımız olması lazım. Ben ne diyorum ya, karıştırdım arkadaşlar iyicene. Bu arada hastayım deadpies ailesi. Kusura bakmayın valla. Yorumlarda bir geçmiş olsunuz yazarsınız bence arkadaşlar. Bekliyorum. Evet gördüğünüz gibi çok güzel bir kamp alanı oldu. Şuraya da arkadaşlar şunlardan şöyle koyalım oturmak için. Heh tamamdır. Şurası da kamp alanı olduğu için belli olsun şöyle arkadaşlar. Kamp ateşi resmi koyalım. Tamamdır abi, çok güzel oldu. Şuna bakın ya, tam bir doğayla iç içeyim.
Birader süreniz doldu, süreniz doldu.
Süremiz mi doldu? Tamam bitti.
Olamaz, suyumuz mi doldu?
Hoppala ben geldim. Hadi bakalım fındık, hazır mısın yaptığın yeri görmeye?
Ben vallahi çok güzel yaptım. Görüyorsun babacığım, seni kesin yendim yani.
Sıkıntısı yok.
Onu göreceğiz oğlum, onu göreceğiz fındık. Gel bakalım buraya arkadaşlar. Fındık da gelsin şöyle gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Hem bunu mu yaptın fındık? Ya iyi de fındık bu çok basit olmuş yani. Bu ne oğlum ya? Manyak mısın sen?
Ya bence çok güzel oldu. Niye öyle diyorsun ki yani babacığım?
Hayır işte bak sen adam akıllı yer görmemişsin. Sen gel beni takip et. Fakir, Alper siz kim oyunu veriyorsunuz?
Kardeşim ben sana veriyorum, sen kazandın.
Oğlum harbiden sen güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Gel bakalım fındık, bak kamp alanı dediğin aha da böyle olur. Bak nasıl su geçirmişim oradan, görüyor musun? Bak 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 mekana bak arkadaşlar. Tabi burada arkadaşlar yaratıklar vesaire de var. Gördün mü fındık he, gördün mü?
Ya ama babacığım olamaz ya, olamaz. Ben mi kazandım sen mi kazandın şimdi?
E tabii ki de ben kazandım ya. Hani ben kazandım arkadaşlar. Açık ara farklı ben kazandım. Yorumlara yazın.
Ya tamam ya, ne olacak ki sanki ben kazansaydım üf.
Tamam ya tamam. Sen de sinirlenme ama fındık. Düzgün yap birazcık daha. Neyse arkadaşlar o zaman diğer şeyde görüşürüz arkadaşlar. Evet deadpies ailesi, o zaman ikinci partımıza geçtik gördüğünüz gibi. O zaman hazır mısın bakalım fındık? Söyle bakalım.
Hazırım hazırım. Evet hazırım tabii ki de. Bakalım bu sefer ne yapacağız babacığım, göreceğiz.
Evet aynen öyle, göreceğiz bakalım. O zaman fakir ben açıyorum kardeşim.
Bas birader hadi.
Tamamdır, basalım bakalım arkadaşlar. Hop evet. Aha fındık bebek geldi. Vay canına, bu sefer senin heykelini yapacağız.
Vay canına, benim heykelimi mi yapacağız? Ulan o zaman ben çok iyi yapayım kendi heykelimi. Tamamdır, bu sefer ben kazanacağım.
Göreceğiz bakalım fındık. O zaman maç başlasın. Arkadaşlar tabii ki bu sefer, yani bu sefer hiçbir şey yapmayacağım yani. Hiçbir şey umurumda bile değil. Hile yapacağım arkadaşlar. Fındığı trolleyeceğim. Tabii arkadaşlar ilk önce biz bir tane şuradan kamera alalım arkadaşlar. Bir tane de şöyle kağıt alalım. Tamamdır. Kamerayla arkadaşlar gideceğim, fındığın yapısını çekeceğim. Aynısını yapıştıracağım ve yanına da güzel bir tane yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu sefer güzel yapacağımı düşünüyorum. Göreceğiz jetpack çarlışı. Gördüğünüz gibi buradan böyle, bundan şöyle yapıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Buradan nasıl olacak ya? Duy bakayım. Şöyle, tamam, şöyle. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi böyle olacak. Tamamdır, şöyle yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Şöyle birazcık bir düzeltme yapalım. Tamamdır. Fena olacak var ya, göreceksiniz. Bu sefer kazanacağım işte. Bu sefer kazanacağım. Şuradan da şöyle yapalım. Tamamdır. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel olacak arkadaşlar. Ama çok dikkat edemeyeceğim yani. Ne yapayım ya? Ay çok güzel olacak evet arkadaşlar. Kendimi yapmaya çalışıyorum. Şuna bakın. Evet, gördüğünüz gibi buradan şöyle kaynımı yapalım birazcık. Tamamdır, güzel oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kollarımı yapacağız. Şöyle lan yanlış yaptım. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Tamam. Gördüğünüz gibi bir tane hazır. Şuradan da şöyle yapıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Hop tamamdır. Bence güzel oluyor. Ha, bakayım yani bu Olmamış ama duy bakalım. Şöyle birazcık silelim bunu böyle. Tamam diye arkadaşlar. Buradan da şöyle yapıyorum. Heh, şöyle yaptık. Tamam arkadaşlar, bu yaşı da güzel oldu. Tabii ki şu yatım kaydı. Şu yatımı da şöyle yapacağım. Heh, şöyle şöyle. Tamam. Gördüğünüz gibi fena oluyor yani. Çok da güzel olmuyor mu ya yoksa? Bir dakika ama duy duy duy. Duy. Tamam şöyle. Tamam. Yani bu ne böyle? Bu ne ya? Çok çirkin oldum. Gördüğünüz gibi böyle oldu arkadaşlar. Şuradan da bir tane şuraya şöyle şey yapacağım. Yüzümü yapacağım gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şöyle yüzümü de yapıyorum. Gördüğünüz gibi fena olmadı yani. Bence güzel oldu. Daha ne olsun yahu? Anam ya. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şuradan da şöyle yaptık. Şimdi buraya tabii ki şu yatımı yapacağım. Evet bakın çok güzel oluyor. Tamamdır. Bu yaya gördüğünüz gibi gözlerimi yapıyorum şöyle. Tamam. Ha, çok güzel oldu. Şuradan da bir tane göz yapalım şu yaya şöyle. Tamamdır. Evet çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle gözlerimi de yaptım. Çok fena oldum. Çok yakışıklı oldum ya. Evet vallahi çok yakışıklı oldum. Şuradan da şöyle yapalım. Tamam, kaşlarımı da yaptım. Boynumu unuttum. Heh, tamam boynumu da yaptım. Nasılım, çok iyiyim değil mi? <laughs> Tabii ki kulaklarım kaydı. Kulaklarımı da şöyle yapacağım. Şöyle, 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 şöyle. Hop. Tamamdır, bu oldu bence bu. Yani bu kadar oluyor. Ne yapayım? Hala hala ne yapayım ya? Bu kadar oluyor işte. Allah'ım ya yapayım ya. Heh, bu da oldu bence. Evet kulağım da oldu. Tamam benim bitti.
Birader hızlı ol bak, fındığım bitti.
Tamam kardeşim, hızlı oluyorum. Arkadaşlar tabii ki fakir ile Alper'le ben anlaştım. Hemen şuraya arkadaşlar hilemizi koyalım şöyle. Gördüğünüz gibi hile makinemizi şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya da tam olarak kaç yazayım? 250 yazalım. Ya da dur ya, 150 yazalım şöyle. Tamamdır, şunu da arkadaşlar 4 yapalım. Gördüğünüz gibi bir şey geldi elimize arkadaşlar. Bir tane koyacağım şöyle ve deneyeceğim arkadaşlar. Dur bakalım şöyle deniyorum. Evet. Şöyle koyuyorum. Hop koydum arkadaşlar. Aha tamam, bakalım ne oldu. Bakalım şöyle. Aha, gördüğünüz gibi fındığın asıl güzelini yaptım arkadaşlar. Tamamdır, benim de bitti.
O zaman birbirinize bakabilirsiniz.
Bakalım bakalım fındığınkine. Vay vay vay, demek bunu yaptı ne fındık. Arkadaşlar fındık yine iyi yapmış. Çok tatlı bir karakter olmuş. Aferin lan sana.
Ya sen ne zannediyorsun? Ben fena yapacağım demiştim babacığım. Ben kendi heykelimi güzel yapayım bir kere.
Öyle mi dersin? Gel bir de sen benim yaptığıma bak. Bak al, birebir sen. Şuna bak. Bir ona bak, bir de kendine bak ya. Yani bir bak bakalım.
Yani güzel olmuş. Ay ya harbiden de bir ben ya bu.
Ya dedim ama sana. Şöyle koyalım. Arkadaşlar tabii ki fındık hile yaptığımızı bilmiyor.
Ne hilesi ya, sen hile mi yaptın? Yazıklar olsun senin gibi babaya.
Tamam ya, tamam fındık, abartma.
Kardeşim hile yaptığın için tabii ki de fındık kazandı.
Aynen öyle, fındık kazandı.
Demek fındık kazandı. Size de yazıklar olsun. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Sağ solda çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın. Çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağda solda iki tane süper video var. Bence tıklayın arkadaşlar. Ve ortadan da kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.